Selamlar çok sev... Enes gerçekten bunu yükledin mi? Selamlar çok sev... <laughs> Gerçekten yüklemiş. Selamlar çok sevgili YouTube 1 milyon takipçi, 1 milyon Twitch takipçisi özel videosuna hepiniz hoş geldiniz efendim. Twitch'te 1 milyon takipçi olduk. Gerçekten herkese bu 3,5 yıllık süreçte o takip et butonuna basan herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Bu özel video benden sizlere gelsin.
Para bizde,
Kenarda kırdı ne?
şöhret bizde.
En sevdiğim dansı.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız.
Güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde. Çekemeyen çok çok. Yakın arabamız var. Arabamız çok. Enes geri kalanını da mı aldın? Sadece tek bir kısmını ya Enes ya. Sana bir türlü öğretemedik bu işi. Ne yapacağız biz böyle? Büyüdüğüm kısmı niye alıyorsun? Şov bittikten sonra şuradan sonrası olmayacak. Bu kadar. İnanamıyorum Enes ya. İnanamıyorum gerçekten. Bu adama bu işi biz bir türlü öğretemedik mübarekler yani. Ne yapacağız bilmiyorum hakikaten. <clears throat> Facecam biraz küçük, az büyütebilirsin. Büyüttüm zaten, daha ne kadar büyüteyim ya? Ev alsam mı olsun facecam'im?